Bismillahirrahmanirrahim. Bugün, bugünkü konumuz Bediüzzaman Said Nursi'nin bir ülkede e, demokrasiyi yağmalayanlara, yağmalayıp gasp edenlerin kimler olduğunu ve bunlara engel olunması gerektiğini e, anlatıyor. O bölümünü okuyacağız. Münazarat isimli eserinden okuyoruz. Ez cümle, bazı cezai sezasını hazmetmeyen, bir kısım da başkasının etini yemekten dişi çıkarılan ve bazı bir meşhur Bektaşi gibi mana verenler yol üzerine çıkıp gasp ve garet ediyorlar. Daha onların öte tarafında da bir kısım gevezeler vardır. Bazı bahaneyle parça parça etmek istiyorlar. Öyleyse ona bir yol veya bir balon yapınız. Şimdi bu cevabı Bediüzzaman Said Nursi hangi soru üzerine veriyor? Ee, senin tarif ettiğin meşrutiyetin, demokrasinin ne miktarı bize gelmiş ve niçin bütün gelmiyor? Bediüzzaman Said Nursi Avrupa standartlarındaki demokrasiye e, meşrutiyeti meşrua diyor. E, bu tam tam demokrasi. Tam demokrasi Avrupa'daki demokrasidir. Tam demokrasi niçin bize gelmemiş ve niçin gelemiyor diye soru soruluyor. Ve o zaman Said Nursi de epey bir şeyler konuştuktan sonra, bir şeyler anlattıktan sonra e, kısaca bir e, özet yapıyor sonunda. Ben o özet bölümünü okuyacağım. E, altı satırlık bir bölüm, bir paragraf, paragraf e, miktarında bir bölüm. Nedir bu? Bazı cezai sezasını hazmetmeyenler e, demokrasinin yolunu kesip gasp ve garet ediyorlar. Bazı cezai sezasını hazmetmeyen yol üzerine çıkıp gasp ve gayret ediyor. Neyi gasp ve gayret ediyor? Demokrasiyi. Kim bu cezai sezasını hazmetmeyenler? Kendi hakkına razı olmayanlar. Demokrasi içerisinde kazandığı hakka razı olmayanlar, evet, bu tip insanlar o ülkede demokrasinin tam olarak Avrupa standartlarında bir demokrasinin oluşmasına engel olmaktadırlar. Kimler olabilir bu kendi hakkına razı olmayanlar? Demokratik bir sistemle bir ülkede devlet başkanlığına gelmiş ama iki dönem kuralı var. İki dönem kuralı, iki dönem beşer seneden on sene devlet başkanlığı yapıp çekip gitmesi lazım. Anayasanın emri böyle. Fakat buna razı olmuyor. Ne yapıyor?
Dördüncü kere Cumhurbaşkanı olarak seçilmeye çalışıyor. İki, ikiden vazgeçtik, üçten vazgeçtik, dördüncü kere seçilmeye çalışıyor. Hatta bununla da yetinmiyor. Anayasanın kendisine verdiği haklarla da yetinmiyor. Ee, bir ülkede e, böyle bir insan varsa e, bu insan e, demokrasinin e, yoluna çıkıp demokrasiyi gasp ediyor ve yağmalıyor, garet ediyor, yağmalıyor demokrasiyi. Ne yapıyor mesela? Cezai sezasını hazmetmeyen kişi ne yapıyor? Ee, anayasanın e, maddelerini değiştiriyor ve e, kendi yetkilerini artırıyor ve tek adam sistemine geçiyor. Demokrasiyi tek adam sistemine geçiriyor. İşte böyle bir insan varsa bir ülkede bu insan demokrasiyi gasp ediyordur ve yağmalıyordur diyor Bediüzzaman Said Nursi. Tutuyor yetkileri ele geçirmek için hileli referandumlarla e, kendi yetkilerini de tamamen artırıyor. Tek adam sistemine geçirtiyor. İşte bu insan e, cezai sezasını hazmetmemiştir ve ne yapmıştır? Demokrasiyi, demokrasinin yolunu kesmiştir. Millete, milletin hakkı olan demokrasiyi gasp etmiştir. Gasp etmek nedir? Bir insanın hakkı vardır, bir malı vardır. Bu malı elinden zorla, tehditle elinden alırsanız bunu gasp etmiş olursunuz. İşte cezai sezasını hazmetmeyen insanların demokrasiyi bu tek adam sistemine çevirmesi durumunda demokrasiyi milletin elinden zorla almıştır diyor Bediüzzaman Said Nursi ve yağmalamıştır diyor. Peki başka grup hangi hangi grup var bu demokrasiyi gasp eden ve yağmalayanlar? Bir kısımda başkasının etini yemekten dişi çıkarılanlar. Evet. Başkasının etini bir insan nasıl yer? Burada mecaz bir mana vardır. Başkasının etini yemek demek, başkasının hakkını yemek demektir. Bir milyar dolara, bir buçuk milyar dolara bir köprü yaptırıyor, yapılıyorsa bir ülkede e, ve bundan da para kazanılıyorsa, bir buçuk milyar dolar karşılığında yapılıp da para kazanıyorsa bir insan ve bu fiyatla yapmak isteyen başka müteahhitler varsa ve onlar da para kazanabileceklerinden dolayı böyle bir teklif vermişlerse, sen bunu bir buçuk milyar dolara bu ihaleyi alıyorsun ama devletten on beş milyar dolar alıyorsun.
O zaman sen hangi duruma düşüyorsun? Başkasının etini yiyen, halkın etini yiyen insan durumuna geçiyorsun, pozisyonuna geçiyorsun. Peki başka ne yaparsın? Böyle bir ihaleyi sana veren bir iktidarı seçimlerde ayakta tutmak için bu on beş milyar doların bir kısmını da böyle ballı ihaleleri sana vermeye devam eden iktidara harcamaya devam edersin ve burada demokrasinin gasp edilmesi konusunda e, öyle bir iktidara destek olmaya devam edersin ve böylece sen de demokrasiyi gasp ve garet eden, demokrasiyi gasp eden ve yağmalayanların içerisinden birisi olursun. Ne dedi burada? Bir kısımda başkasının etini yemekten dişi çıkarılan, çıkarılanlar yol üzerine çıkıp gasp ve garet ediyorlar. Evet, demokrasiyi gasp ve garet ediyorlar bunlar. Oligarklar. Bunlar oligarklardır. İktidara yakın olanlardır. Ee, böyle tek adam yönetimiyle yönetilen ülkelerde oligarklar vardır. Bunlar e, ballı ihaleleri devletin e, efendim iktidarın yanında dururlar. E, devlet başkanının yanında dururlar. Yetkili, en yetkili devlet başkanının yanında dururlar ve bu e, milletin etini yemeye devam ederler. Bu et yemeye, milletin etini yemeye devam etmez, etmek için de o kendisine bu imkanları sağlayan devlet başkanına ne yaparlar? Seçimlerde destek olurlar ve o tek adam sisteminin devam ettirilmesine çalışırlar. Böylece yol üzerine çıkıyorlar. Bunlar da yol üzerine çıkmaktadırlar ve demokrasiyi gasp etmektedirler ve gayret etmektedirler. Yani yağmalamaktadırlar. Bediüzzaman Said Nursi böyle diyor. Demokrasinin yağmalanması diyor. Sonra üçüncü bir grup daha var ve bazı bir meşhur Bektaş gibi mana verenler. Evet. Bunun için bir örnek verelim. İşte e, efendim e, Avrupa demokrasisinin ülkemize gelmesine niçin engel oluyorsunuz, niçin istemiyorsunuz dediğiniz zaman bazı dinde mutaassıp olup muhakeme-i akliyede kısa, akli muhakemede kısa olan insanlar nasıl cevap verirler? Bektaşi gibi cevap verirler. Bektaşi ne demiş? Niçin namaz kılmıyorsun demişler Bektaşi'ye.
O da demiş ki Kur'an-ı Kerim'de namaza yaklaşmayın yazıyor. O nedenle kılmıyorum. E demişler o ayetten sonrakini oku. Çünkü o ayetten sonra içkiliyken tabiri var. Yani içkiliyken namaza yaklaşmayın içkiliyken. İçkiliyken namaza yaklaşmayın e, ayetini sadece namaza yaklaşmayın kelimesini okuyor. E sonrasının için okumuyorsun diyorlar. Ben hafız değilim diyor Bektaşi. Şimdi bazı insanlar Avrupa'nın demokrasinin güzelliklerini görmezden geliyorlar. Demokrasinin ülkemize gelmemesi için diyorlar ki efendim Avrupa'nın ahlaksızlığı var. Ondan dolayı Avrupa demokrasisini istemiyoruz. E sonra öbür güzelliklerine bakın bakalım. Hapishaneleri boş. Asgari ücretliler işte dört bin dolar maaş alıyorlar. Efendim e, emekliler e, dört bin beş yüz avro, üç bin avro maaş alıyorlar ve dünyanın her tarafını geziyorlar. Bir devlet başkanı bir çikolatanın parasının devlet kesesinden bir, bir tane çikolata almışsa ondan dolayı mahkemeye sevk ediliyor, onun hesabını veriyor. Bir dönem veya iki dönem kuralı var. O, o kuralı kimse geçemiyor. Devlet başkanı iki dönem seçildikten sonra bir daha seçilemiyor. Sadece devlet başkanı değil, parti başkanları da öyle. E siz bu, bunların güzel, bu güzelliklerini niçin görmüyorsunuz? Ben diyor sadece ahlaksızlığı görüyorum diyor. Halbuki Bediüzzaman Said Nursi diyor ki bu tür durumlar diyor kişinin kendi günahlarıdır. O demokrasi emretmiyor ki sana şu ahlaksızlığı yap, bu ahlaksızlığı yap diye bir emri yok ki. Bu demokrasiden neşet etmek lazım gelmez. Demokrasinin muktezası gereği değildir bu tür sizin gördüğünüz yanlışlıklar diyor. Bu nedenle bu tip insanlar da Bektaşi gibi, demokrasiye Bektaşi gibi mana veren bu tip insanlar da ne yapıyorlar yine? E, yol üzerinde çıkıp demokrasinin yolunu kesip demokrasiyi gasp ediyorlar ve garet, garet ediyorlar, yağmalıyorlar. Sonra dördüncü grup, evet. Dördüncü grubu, dördüncü grup yok. Yine cümle devam ediyor. Yol üzerinde çıkıp gasp ve garet ediyorlar. Daha onların öte tarafında da bir kısım gevezeler vardır. Bir bahaneyle parça parça etmek istiyorlar. Gel bakalım şu ülkemizin durumunu tartışalım dediğiniz zaman Avrupa Birliği ülkelerinin, Avrupa Birliği'ne dahil olan ülkelerin durumunu bir Türkiye ile karşılaştıralım dediklerini dediğimiz zaman ispatsız, delilsiz konuşuyorlar. Ne diyorlar? Efendim işte e, Avrupa aç, Almanya bizi kıskanıyor gibi gevezelik yapıyorlar. Gevezelik yapmak ne demek? Boş konuşmak demek. Gevezelik yapmak ne demek? İspatsız, delilsiz, saçma sapan, aklın ve bilimin gereği olmadan laflar eden insanlara gevezelik yapıyor denilir. Ve aynı zamanda Üstad burada geveze tabirini kullanaraktan bir kızgınlığını da beyan ediyor. Siz bir insana kızdığınız zaman ne dersiniz? Gevezelik yapma dersiniz. Şimdi Üstad burada e, kızgın, yani demokrasiye, demokrasinin yolunu kesip demokrasiyi gasp edenlere, garet edenlere, yağmalayanlara bir kızgınlığı ifade ediyor. Ne diyor? Öte tarafında da bir kısım gevezeler vardır diyor. Gevezeler var. Bazı bahaneyle parça parça etmek istiyorlar. Demokrasiyi bazı bahanelerle parça parça etmek istiyorlar. Evet. Öyleyse, öyleyse ona bir yol veya bir balon yapınız. Öyleyse ona bir yol ve bir balon yapınız. Yani bu engellemeleri e, ortadan kaldırmak için onların ulaşamayacağı bir yüksekten e, demokrasiyi e, efendim onların üzerinden aşırıp demokrasiyi ülkemize getirmek lazımdır. Veyahut da bir otoban gibi bir güzergah yapıp demokrasiyi o engelleyen insanların e, engellerinden kurtaracak şekilde davranışlarda bulunmamız gerekir. Burada bazı cezai sezasını hazmedemeyenler deyince şey de girer bunun içine. E, bürokrat olmuş, üç maaş, dört, dört maaş e, alma imkanlarına kavuşmuş bürokratlar da var. Böyle bürokratlar da ne yapar? Demokrasinin gelmesine taraftar olmaz. Çünkü böyle bir imkan demokrasi geldikten sonra onların elinden alınacaktır. bir milyon lira, iki milyon lira efendim e, maaş alan e, bürokratlar da var. Bunlar da cezai sezasını hazmetmeyen ve demokrasiye engel olmak isteyen insanlar grubuna girmektedir. Evet, okumamız burada sona erdi. Başka bir okuma programında e, buluşmak üzere. El Fatiha.